Hayat Bir Gün kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Şimdi bugün çok dikkatimi çeken bir olay olduğu için sizlere de bu olayı aktarmak istedim. Küçük resimde gördüğünüz gibi pazarla market arasındaki fiyat farklarını kıyasladım ya. Gittim pazarda atıyorum patatesin fiyatıyla markete gittim. Aynı gün içerisinde bugün markette patatesin fiyatını resimlerini çektim. Sonra hepsini birleştirdim. Şimdi sizlere aktaracağım. Arada bariz farklar var. İşte farklı olan ürünler var. Olmayan ürünler var. Bazı ürünlerde market ucuz, bazı ürünlerde pazar ucuz ama altını çizerek söylüyorum. Pazar ürünleri daha taze. Hani %90 pazarcı kardeşler hani bir gün veya iki gün öncesinden gidip haldan aldıkları için taze mallar alıyorlar. O yüzden pazardaki mallar hem daha taze hem bazı ürünlerde daha ucuz. Pazarın şöyle bir güzel yanı var. Pazara çıktın, işte limon burada 15 lira, az ileride 10 lira, az ileride 17 lira. Hangisi hoşuna giderse, hangisi daha taze ise seçerek alabiliyorsun. Böyle bir alternatiflerim var ve çok güzel oluyor. Tabi pazarda en önemlisi ne biliyor musun? Abi şu taşıma arabaları var ya. Kesinlikle o taşıma arabalarından olmanız gerekiyor. Almanız gerekiyor. Olmanız demeyelim. Almanız gerekiyor. Neden biliyor musun? Şimdi pazara çıkıyorsun ya. Abi şu eline aldın işte atıyorum 5 kilo patates, 3 kilo domates, soğandır, biberdir. Of böyle taşıyorsun ya, koluna bir ağırlık çöküyor, anlatamam. O yüzden pazarını erken bitiriyorsun. Ama bu pazar arabasını alınca rahatlıkla baka baka kafan rahat bir şekilde, yük sende değil, pazar arabasının olduğu için geziyorsun. Şimdi bizde de çocuklar görüyorsunuz bunu çok sevdi pazar arabası. Bir ben taşıyacağım, bir ben taşıyacağım, bir ben taşıyacağım diye diye ikisi de taşıya taşıya gidiyor. Biz de rahat bir şekilde alışveriş yaptık. Neyse şu anda arkadaşlar pazarda gördüğünüz gibi mesela kıyasladım, şu anda ekrana geldi zaten, görüyorsunuz. Mesela zaten resimlerde de belli gördüğünüz gibi hani pazar ürününün tazeliği ve market ürününün nasıl diyeyim kalmış bir ürün, anlatabildim mi? Hani fiyat aynı ama mesela orada kal kal biraz soluklaşmış diyelim. Mesela ıspanakta herhangi bir fark yok. Markette de aynı, pazarda da aynı ama aradaki ciddi fark tabii ki yine altını çizerek söylüyorum. Pazarda daha taze ve daha güzel. Şu anda canlılığı da görüyorsunuz. Brokoli. Pazarda tanesi 60 lira. Markette 80 lira. Ama pazardaki ürünün canlılığıyla marketteki ürünün canlılığı bir değil. Pazardaki hem daha taze hem de daha ucuz. Naneye gelelim. Nane pazarda 15 lira.
Markette 18 lira abi. Yani ufak ufak kalemler, biz bunları hesaba almıyoruz ama bunlar bir markete gidince hani bir ondan bir ondan bir ondan toplamda baktığında yekün olarak abi bu 300-400'lere tekabül ediyor. Şimdi devam edelim. Bu marul. Marulun pazardaki fiyatı 30 lira, marketteki fiyatı 25 lira. Bak marul burada daha ucuz. Şimdi gelelim elmaya. Şimdi elma pazarda 30 lira. Yeşil elma da 30 lira, kırmızı elma da 30 liraydı. Abi markette 60 lira ya. Tam iki katı fiyat var. Bunları işte biz kıyaslayınca anladım. Hani bugün birdenbire ne oldu bilmiyorum. Aklım birdenbire dedim ki ya acaba bu markette ne kadar, sürekli gidip alıyoruz. Çünkü markette hani girince onu al, bunu al, onu al, bunu al, bir kasaya gidiyorsun 5 milyarlık alışveriş yapıyorsun. Abi diyorum ben ne yaptım ya? Ne aldım ki diyorsun ya. Bugün 5000 lira iyi bir rakam. Türkiye'de asgari ücret 17,5 lira. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani bunu kasada farkına varıyorsun. Ucuz diyen alıyorsun, alıyorsun, alıyorsun. Abi kasaya geliyorsun bir 3-4 milyarın gitmiş. Devam edelim abi. Maydanoz. Markette tanesi 5 lira, pazarda 10 lira. Yine diyorum işte tazelikleri ve şeyleri siz kıyaslayın. Şimdi bibere bakalım arkadaşlar. Biber pazarda 70 TL, markette 85 TL. Aynı biber. Turp iki tarafta da aynı. Pazarda da 40 lira, markette de 40 lira. Ama görüyorsunuz artık döküntüler kalmış markette. Ama şu pazardakinin canlılığına bir bakın. Şimdi gelelim kuru soğana. Kuru soğan kilosu 25'e geliyor da şimdi 2 kilo 50 yazmışlar. 1 kilosu 25 TL'ye falan geliyor. Markette ise 20 lira. Dediğim gibi pazarda ürünler taze ama pek seçtirmeye müsaade etmiyorlar. Markette de seçebiliyorsun abi. Öyle bir güzelliği var. Gelelim şimdi patatese. Abi patates iki tarafta da aynı ya hemen hemen. Birinde 2 kilo alırsan 15 lira, 4 kilo alırsan ki bir patates alınca en aşağı 4-5 kilo alıyoruz. 4 kilo alırsan 12,5 liraya tekabül ediyor. Markette de 13 liraya tekabül ediyor. İşte bu patateste bir de son zamanlarda en önemli şey işte kızartmalık patates ayrı, haşlamalık patates ayrı. Bizim zamanımız yani çocukluğum dönemimizde, hatta çocuk demeyeyim 10 yıl öncesine kadar böyle bir ayrım yoktu. Abi şu anda böyle bir ayrım da var. Adamlar soruyor yani haşlamalık patates mi, kızartmalık patates mi? Abi ne fark var ya? Ne fark var yani diyor. Ama gerçekten eve de geliyorsun diyorsun ki kızartmalık. Abi kızartmalık patatesle haşlamalık patates arasında gerçekten de fark var. Bu son zamanlarda çıktı. Neyden artık hormonlarıyla mı genleriyle mi oynuyorlar bilemiyorum ama Haşlamalık patatesten kızartma yaparsan böyle çok yumuşacık oluyor. Pek güzel olmuyor. Ama kızartmalı patates enfes. Denemişsinizdir zaten. Denemeyenler için denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi gelelim armuta. Şimdi armut pazarda 40 lira, markette gördüğünüz gibi 30 lira. Şimdi hurma. Bu benim çok dikkatimi çekmişti. Kilosu 60 liraydı. Gördüğünüz gibi. Markette ise böyle var ya 50 tane kasayı yan yana koymuşlar. Herkes seçiyor. Kilosunu 30 liraya koymuşlar ama gerçekten fark vardı ya. Hani gerçekten ciddi bir fark var. Pazar çok daha iyiydi ya. Pazarın malı çok çok daha iyi. Çok daha taze. Yani o hurmayı gördüm ama 10 liraya verse de alınabilecek bir hurma değildi. Şimdi gelelim mandalinaya. Görüyorsunuz. 15 lira pazarda, 40 lira markette abi. 2,5 katı ya. Ciddi bir rakam bu. Yani bir şey demiyorum ya. Bir şey dedikçe sonra ban yemeyelim. Millet bizi ezmeye kalkmasın. Bu konuda bir şey demiyorum. Aradaki farka bak. 2,5 katı ya. Aynı mandalina biliyor musunuz? Onun cinsi farklı, bunun cinsi farklı. Aynı mandalina abi. Aldım ikisinden de, evde ikisinin de tadına baktım. Aynı mandalina ya. Limon iki tarafta da aynı. Orada pazarda da 15 lira, markette de 15 lira. İki tarafta da aynı fiyatlar, değişmiyor. Yer yer değişir. Portakal. Bu portakal işte gördüğünüz gibi pazarda 25 lira, markette 30 lira. Gene fark var. Domates. Bu küçük çeri domatesleri arkadaşlar. Abi 50 lira pazarda, 80 lira markette ya. Yani 1,5 katı ya fiyat farkı. Salatalık 35 lira pazarda, 65 lira markette arkadaşlar. Benim gün sonunda anladığım, market çöpe atılacak ürünleri fiyatını aşağı çekiyor. Taze ürünlerin fiyatlarını da yukarıya çekiyor. O yüzden aradaki farklar oluşuyordu. Yani pazarda atıyorum biber 70 lira, markette aynı ürün 85 lira. Misal veriyorum. Anlatabildim mi demek istedim? Hani çöpe atılacak ürünlerin fiyatlarını aşağı çekiyorlar. İyi aldıkları, taze aldıkları ürünlerin de fiyatını böyle şişiriyorlar. Gün sonunda nasıl oluyor dersen, abi gün sonunda pazar her zaman daha iyiymiş ya. Ben bunun farkına vardım.
Umarım sizler de bu videodan sonra farkına varmışsınızdır. Çünkü her kalemi, her bir ürünü tek tek pazarın fiyatıyla market fiyatını aldım, resimle birleştirdim ve sizlere aktardım. Şeffaf bir şekilde. Bunu market market dolaştım. Dolaştığım marketler de var. Ortalama fiyatlar. Hani en düşük market fiyatlarında A marketinde atıyorum salatalık 30 liraydı. B marketinde 35 liraydı. C marketinde 40 liraydı. Ben en düşük marketteki fiyatı alarak bu şekilde çıkardım sizlere. Yani gün sonunda şöyle düşünmek gerekiyor. Pazar daha uygun, daha taze ve cebindeki nakite göre alışverişini yapıyorsun ve gün sonunda sen mutlu oluyorsun. Çünkü neden biliyor musun? Cebindeki nakit paraya göre alışveriş yapıyorsun ve evinin sadece ihtiyaçlarını alıyorsun. İhtiyacından fazla ürün almıyorsun. Neyse kardeşlerim, günlük vlog serimizde bugünkü konumuz buydu. Benim çok dikkatimi çekmişti. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar. Görüşmek üzere.